Evet arkadaşlar, tekrar yapıyoruz parkımızı. Yan mesafemiz güzel. Hemen ön arka mesafesini ayarlıyor Saliha'cığım. Ne yaptı? Tam anlatarak yapar mısın Saliha'cığım? Tam sağ mı kırdı?
Tam sağ yaptım.
Evet.
Şimdi arkadaki aynı arabanın farlarını görüyorum. İkisini de tam gördüm.
Evet. Evet.
Bir, direksiyonumu biraz düzledim, tekerlerimi.
Evet.
Şimdi kaldırıma bakıyorum.
Yanaşıklığını ayarladın.
Bu iyi. Şimdi tam sol yapıyorum.
Evet. Evet. Çıkacağız, çıkacağız.
Yok yok.
Gideceğiz. Nereye gideceğiz?
Ha, gideceğiz.
Tam solu yaptıktan sonra kendimizin burnunu içeriye doğru alıyoruz.
Bu, bu sıfır oldu.
Alırken süper oldu.
Süper oldu.
Arkamızdakini de gördük.
Gördüm.
Tekerimizi düzleyip bir de ileriye kendimizi alıyoruz. Hop, süpersin.
Bu süper oldu işte.
Beğendin mi bunu?
Sonunda bu sefer beğendim.
<laughs> Beğendi bu parkı bak.
Kaçıncı denemeden sonra bunu
Bu kaçıncı? Üç mü dört mü oldu? Harika. Yan yana ışıklığımız süper. Ön arkamızda iyi. Arkada duran aracı da şuradan hemen göstereyim size ya da şöyle çevireyim. Bir tane minibüsümüz var.
çok iyi
Ön de iyi, yan da iyi. Demek ki bu işler hemen bir kere de olmuyor şeker.
Yok hocam, olmuyor. <laughs>
<laughs> Öyle hemen bir kere de olmuyor. Pes etmeyecekler.
Yok ya. Etmesinler. Kesinlikle bir kafa karışıyor.
Heh.
Karman çorman ama denemek şart.
Oluyor. Denemek şart. Neden? Çünkü biz hep diyorum ya, ileriye alışıyoruz ya. Geri giderken kafa orada karışıyor. Ben o ne tarafa çevir, arkam dönecek ne tarafa çevireyim.
Evet, orada karışıyor. Sağ sol.
Arkam mesela sağa dönecek, direksiyonu ne tarafa çevireyim gibi o karışıyor.
Evet.
Karıştırmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz parkımızı başarıyla bitirdik. Geri de devam edeceğiz.
Bu sefer
Saliha'cığım tebrikler.
ben şimdi teşekkür ederim hocam. <laughs> Sağ olun. Çok sabırlısınız.
Biz devam edeceğiz. <laughs> Rica ederim. Büyük zevkle. Şimdi biz tabii gaza geldik ya.
Burada biraz biraz geri alayım.
Nasıl alırsın?
Ee, tam sağlığı alacağım.
Heh, tam sağlı geri. Burnumuz çıksın.
Burnumun çıkması için biraz kendime pay açıyorum.
Evet. Harika. Gidebildiğin kadar. Git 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 git. Tamam. Bak burnunu açtı sana. Ha, şimdi sollu. Tam sollu. Evet. Direksiyonda sıkıştığı için onunla alakalı aslında bir o.
Bayağı kasıldı, evet.
Değil mi? Evet.
Çok sağ sol yaptık.
Ha, biz bir de bu sokaktan geri çıkalım.